Aşk ister, ruh ister.
Ben buraya kazanmaya geldim.
Vay. MasterChef'teki büyük günahlardan biri.
Senin fırçında balık var.
Buraya hiç uyuma.
İstiyor musun Master?
En iyisi olacağım şefim.
Gönülden, içten evet diyorum.
Hissediyorum şefim. Bir, bir yardımcı olun arkadaşlar. Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor?
Evet arkadaşlar, Survivor'ın yavaştan final yapması ile MasterChef yeni sezonu başlıyor. Yeni sezonun fragmanı yayınlandı. Fragmanda da gördüğümüz gibi bizleri nefes kesen bölümler ve sahneler bizleri bekliyor olacak. MasterChef videolarından anında haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı, videolara beğeni atmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.